Ya hiç düşündün mü bunu? Saatlerce ama saatlerce oyunun başında kalabiliyoruz. Sosyal medyada akışın içinde kaybolup gidiyoruz. Ama ne zaman ki o ders kitabını açma zamanı geliyor, sanki önümüzde görünmez bir duvar beliriyor. Neden peki? Cevap aslında sandığından çok daha basit ve şimdi bu duvarı nasıl yerle bir edeceğimizi konuşacağız.
Hoş geldin şampiyon. Bugün beyninin kurallarına karşı boşuna savaşmak yerine o kuralları kendi lehimize çevirmeyi, yani onlarla oynamayı öğreneceğiz. Beyninin içindeki kimyayı bir anladın mı, onu en büyük müttefikin haline getirebilirsin. Hadi bu konunun derinliklerine.
Evet, şimdi direkt problemin kalbine iniyoruz. Bizi sürekli erteleten, dikkatimizi bir saniyede dağıtan bir kimyasal var beynimizde. Adını da muhtemelen duymuşsundur. Dopamin.
Şimdi dopamin genelde mutluluk hormonu derler ama bu tam doğru değil. Dopamin aslında daha çok bir motivasyon kimyasalı. Yani bir ödülü aldığımızda değil, o ödülü almayı beklediğimizde fırlıyor. Beynimiz gelecekteki kocaman bir başarı vaadinden ziyade hemen şimdi şu saniye alabileceği küçük bir zevkin beklentisine kilitleniyor. İşte tam da bu yüzden ders kitabı yerine TikTok'u seçiyoruz. Çünkü bir sonraki videonun getireceği o anlık dopamin beklentisi çok daha güçlü bir mıknatıs gibi çekiyor bizi.
Şu karşılaştırmaya bir baksana. Aslında bütün hikaye burada özetleniyor. Sol tarafta ders çalışmak var. Yani ödül ne zaman? Aylar sonra. Belirsiz bir sınav sonucu. Sağ tarafta ne var? Oyun oynamak. Her saniye puanlar, beğeniler, bildirimler. Dopamin için sürekli bir şölen var. Sence beynindeki dopamin avcısı hangi tarafı seçer? Cevap belli değil mi? Tabii ki sağ tarafı.
Madem bütün mesele dopaminin bu anlık ödül avcılığı, o zaman çözüm de belli aslında. Görevimiz çok net. O sıkıcı görünen ders çalışma eylemini beynimiz için dopamin dolu bir partiye dönüştürmek. Peki ama nasıl? İşte şimdi işin taktik kısmına geçiyoruz. İlk ve bence en güçlü taktiklerimizden biri sandviç tekniği. Fikir inanılmaz basit ama bir o kadar da zekice. Yapman gereken o sıkıcı görevi alıyorsun ve yapmak istediğin keyifli bir şeyle bir güzel paketliyorsun. Bak, uygulaması sadece 3 basit adımdan oluşuyor. İlk olarak yapman gereken o zorlu görevi seçiyorsun. Diyelim ki bu matematik olsun. Sonra sana gerçekten keyif veren bir şeyi buluyorsun. Mesela en sevdiğin şarkılardan oluşan o özel çalma listen. Ve son adımda boom, bu ikisini birbirine bağlıyorsun.
İşte işin sihirli kısmı tam da bu cümlede saklı. Eğer o muhteşem çalma listeni sadece ve sadece matematik çalışırken dinlersen, beynin bu iki şey arasında nörolojik bir köprü kurmaya başlar. Bir süre sonra sadece matematik çalışma fikri bile aklına o güzel müzikleri getireceği için artık o kadar da itici gelmemeye başlayacak.
İkinci taktiğimiz tamamen zihinsel bir yazılım güncellemesi. Burada kelimelerin o inanılmaz gücünü kullanacağız. Çünkü kendimizle nasıl konuştuğumuz, bir işe karşı ne hissettiğimizi kökünden değiştirebilir. Buna yeniden çerçeveleme diyoruz.
Bak şimdi soldaki eski yazılıma çalışmak zorundayım dediğin an beynine resmen acı çekmeye hazırlan komutu gönderiyorsun. Ama sağdaki yeni yazılıma geçip bunu öğrenme fırsatım var dediğinde kontrolü tamamen eline alıyorsun. Bu artık bir yük değil, geleceğine yaptığın bir güç yatırımı oluyor. Farkı görüyor musun?
Ve en güzel yanı ne biliyor musun? Bu teknik tam tersi şekilde de çalışıyor. Seni yoldan çıkaran o dikkat dağıtıcıları daha az çekici hale getirebiliriz. Mesela telefonda vakit geçirmek keyifli bir mola değil de hayallerinden ve geleceğinden çalan bir zaman hırsızı olarak kodlanırsa beyninde, elin o telefona artık o kadar da kolay gitmez.
Geldik üçüncü taktiğimize, sürünün gücü. Kabul edelim, bu savaşta yalnız bir savaşçı olmak çok zor. Bizler sosyal varlıklarız ve etrafımızdaki insanlar ne yapıyorsa onu normal olarak kabul etme eğilimindeyiz. Madem öyle, neden bu durumu kendi lehimize çevirmeyelim ki?
Çözüm aslında çok basit. Çevreni değiştir. Düşünsene, etrafındaki herkes ders çalışıyorsa senin de çalışman ne kadar kolaylaşır? Kütüphanenin o sessiz, odaklanmış atmosferi ya da Discord'da senin gibi yüzlerce, binlerce kişinin o an çalıştığını görmek. Bütün bunlar beynine tek bir sinyal gönderir, normal olan bu.
Ve işte o an sosyal baskı dediğimiz şey negatif bir güç olmaktan çıkıp pozitif bir güce dönüşür. Herkesin harıl harıl odaklandığı bir ortamda telefonla oynamak, dikkat dağıtmak sana kendini garip hissettirir, grubun dışında hissettirir. Çünkü sürü ne yaparsa biz de içgüdüsel olarak onu yapmak isteriz. Bu en güçlü motivasyonlardan biri.
Ve son taktiğimiz, dördüncü taktik, 2 dakikalık başlama ritüeli. Dürüst olalım, ders çalışmanın en ama en zor kısmı ne? Başlamak, değil mi? O ilk adımı atmak, kışın ortasında soğuk bir motoru çalıştırmak gibidir. İşte tam da bu yüzden kendimize o ilk kıvılcımı çakacak küçücük bir kontak çevirme ritüeli hazırlayacağız.
Bak, bu 4 adımlık basit ritüel ne yapıyor biliyor musun? O zorlu göreve başlamadan hemen önce beynine minicik bir dopamin ödülü veriyor. Bu küçük zevk anı o koskocaman başlama engelini aşman için gereken ilk itici gücü sağlıyor. Çikolata bitiyor ve sen daha ne olduğunu anlamadan derse başlamış oluyorsun.
Evet Şampiyon, bu kadar teori yeter. Şimdi sıra pratikte. Bu hafta sana özel bir görevim var. Az önce öğrendiğimiz o en güçlü taktiklerden biri olan sandviç tekniğini bizzat kendin test edeceksin.
Anlaşmanın ilk maddesi bu. Kendine karşı tamamen dürüst ol. En sevmediğin, en çok ertelediğin, gördüğünde kaçtığın o ders hangisi? Bu hafta o derse sadece ama sadece 40 dakika odaklanacaksın. Ama bir şartla.
İşte anlaşmanın ikinci ve en kritik kısmı. Ödül iş bittikten sonra gelecek.
O 40 dakikalık odaklanma tamamlanmadan o oyuna, o sosyal medyaya asla dokunmak yok. Kural basit. Önce görev, sonra ödül.
Soru bu. Bu sadece bir ders çalışma tekniği değil. Bu senin kendinle yapacağın bir irade testi. Kendine verdiğin bir söz. Eğer bir hafta boyunca bu basit anlaşmaya sadık kalabilirsen, beynini yeniden programlamaya başladığını kendi gözlerinle göreceksin. Peki, cevabın ne olacak?